İsrail diye bir devletin artık var olmayacağını düşünüyorum.
Bizim ülkemize bir zararı olur mu bu işin?
Uzun yıllardır bunun hesabını yapıyorlar.
Üçüncü Dünya Savaşı olur mu?
Amerika'nın İsrail tarafında pek zarar edeceği bir şey yok. Yani İsrail alt üst olsa, paramparça olsa Amerika'ya ne olur ki? Biz bu silahları alabilmek için bunlarla iyi geçinmek zorundaydık. İsrail böyle devam ederse yok olur. Bunun iki nedeni var. Birin...
Merhabalar, Ahmet Uluçay ile Kes Tıraşı programımıza hoş geldiniz. Bu hafta haber spikeri Yusuf Koçak'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ahmet abi.
Savaşlar ne olacak böyle? İsrail saldırıyor, İran saldırıyor.
Yani bunlar yeni değil Ahmet abi, çok uzun zamandır. Ben çocukluğumu hatırlarım. Babam dergi alırdı. Böyle siyasi dergiler okurduk çocukluğumuzda. Biz de onlarla beraber orada yazardı işte yıl bin dokuz yüz yetmiş dokuz İran devrimi olmuş. Yıl olmuş bin dokuz yüz seksende işte P K K şunu yapmış. bin dokuz yüz doksan olmuş Fethullah bunu yapmış. Oralardan e, takip ederdik gelişmeleri. Yani bunlar bizim ta çocukluğumuza, benim yaşıtlarım nazarında söylüyorum. O yaşlara dayanan olaylar bunlar. İran devrimi ve onun sonrasında Amerika ile olan çatışmaları hiçbir zaman bitmedi. E günümüzde İsrail'le yaşanan bölgedeki gerilimleri hepimiz biliyoruz. Gazze'ye yapılan saldırıları e, kesintisiz.
Evet.
Dediğim gibi o bin dokuz yüz seksenlerde, seksen beşlerde, doksanlarda orada okurduk biz bunları. Hiçbir zaman bu politikalarında bir değişiklik olmadı. Yani bir devlet politikası haline getirdiler ve hala da devam ediyorlar. Şu anda bu da yetmezmiş gibi bir de İran'a saldırmayı kendilerine hak görüyorlar. İsrail'in yaptığı tamamen bundan ibaret yani.
İran da buna cevap verdi.
Evet, İran misilleme yaptı ama şu var, şimdi buna İran'ın gücü yeter mi sorusunu sormak lazım bu noktada. Bence İran'ın gücü biraz zayıf. Yani daha iyi olmasını bekleriz. Daha iyi olduklarına dair beyanlar veriyorlar. Bizleri etkilemeye çalışıyorlar ama sahip oldukları teknolojinin biraz geri kaldığını, çağın gereksinimlerine ayak uyduramadıklarını görüyoruz. Bu noktada mesela Türkiye çok ciddi atılımlar yaptı ama mesela sen hiç duydun mu İran'dan bir İHA, SİHA haberi ya da buna benzer üstün teknolojilere sahip herhangi bir şey?
Yok.
Duymadın.
Duymadım.
İran bu anlamda geri kaldı. O yüzden zayıf gördüler ve şu anda çöküyorlar. Epey bir içeriye adam soktular. Yaptıkları şey ajanlarıyla İran'ın içini oymaya çalışmaktı ama bunu başaramadılar. Daha sonra işte saldırdılar, saldırdılar, saldırdılar. Yine bu saldırılar da yeterli gelmedi. Çünkü karşılarında halkı buldular. İran halkını buldular. İran halkı çok özel bir halktır. Yani bunu İranlıları sevdiğim için söylemiyorum ama İran öyle bir halktır ki kendi içinde rejime karşı, karşı böyle muhalif dururlar ama dışarıdan bir olay patlak verdiğinde hemen anında kenetlenirler.
Ama hep öyle değil mi? Yani Türkiye'de öyle bir kötü bir şey olduğunda hemen halk birbirine bütünleşiyor yani.
Tam olarak öyle.
Evet.
Tam olarak öyle. Kurtuluş Savaşı'nı hatırla. O zaman nasıl milletimiz kenetlendi ve dış güçlere karşı tek vücut oldu.
Evet.
Bugün de ve dün de ve ondan önce de İran'ın bu duruşu sayesinde yıkamadılar şu ana kadar İran'ı deviremediler.
Üçüncü Dünya Savaşı olur mu?
Asla olmaz. Üçüncü Dünya Savaşı deyince benim aklıma çok şey, ilginç şeyler geliyor. Mesela Kanuni Sultan Süleyman zamanında kılıçla savaşıyorlardı. O savaşı düşün.
Evet.
Soruyorsun sen bana, diyorsun ki şimdi kılıçla savaş olur mu? Yani
Adam bir sabah uyandık, bütün komutanların kaçıncı katta olduklarını, dairelerini vurdular yani. Yani o kadar teknoloji şu an sahipler ki.
evet.
Yani artık kılıç mılıç devri herhangi bir askeri kalmadığını düşünüyorum ben.
Yani şunu deme, ben de şunu düşünüyorum orada. Yani kılıçla savaş savaşı olup olmayacağını sormaya benziyor bu. Birisi derse ki şu anda millet kılıçla savaşır mı? Asla savaşmaz. Niye? Çünkü tüfek icadı olmuş. E, tüfekle savaşılmış. Ondan sonra e, ondan sonra da başka şeyler icat olmuş. E, teknoloji e, gelmiş, günümüzün teknolojisi gelmiş. Böyle bir teknolojide dijital icat olmuş, siber icat olmuş, siber savaşlar olmuş, vekalet savaşları icat olmuş.
Evet.
Dolayısıyla şu anda üçüncü bir Dünya Savaşı'nı Birinci Dünya Savaşı gibi algılamak çok yanlış olur yani. İkinci Dünya Savaşı gibi algılamak çok böyle hani göğüs göğüse çarpışmaların olacağı bir şeyi hayal ediyoruz ya Üçüncü Dünya Savaşı derken.
Evet.
Yok öyle bir şey yani.
Ama dünyada savaş var. Rusya Ukrayna'ya girdi. İsrail döndü Filistin'e girdi. Filistin'le savaşırken bir baktık ki bir sabah İran'a saldırmış. Ve İran bir iki gün herhalde sanırsam cevap vermedi. Sonrasında misilleme bir cevaplar verdi. Halen de tehdit ediyor. İlerleyen günlerde dozunu daha da yükselteceğini söylüyor İran.
Şimdi ben bir soru sormak istiyorum. Bu saydıklarını şöyle bir gözden geçir Ahmet abi. Bunların içerisinde kara harekatı var mı?
İşte dedik ya, kılıç şeyi kalmadı yani.
Ama bir dakika, bir dakika.
Olmaz ama kara harekatı.
Ha işte olmaz. Olmazsa o zaman zafer de olmaz. Bak havadan atılan üç tane füzeyle bu iş olmaz. Dünya savaşı çıkmaz. üç tane o ona göndermiş, o ona göndermiş. Olmaz. Karadan olacak.
Peki bu işte Amerika'nın faktörü nedir?
Ya şimdi Amerika özellikle son gelişmeleri soruyorsan bunun sebebi olabilir de olmayabilir de. Eğer Amerika bunun sebebi ise bu ona olan düşmanlığından kaynaklanıyor. Yani İran rejimini yıkmaya bu adamlar kararlı. Uzun yıllardır bunun hesabını yapıyorlar. Yıkamıyorlar, yıkamıyorlar, yıkamıyorlar.
Yıka, yıkabilecekler mi peki?
İşte burada son dönemde teknolojide geride kalmalarından dolayı, yani ellerindeki silah gücünün çok yüksek olmamasından dolayı onlar biraz gerçek dışı.
Nükleer var diyor elimde.
Yani ben olmuyor, inanmıyorum.
Nükleerin olduğuna inanmıyor musunuz?
Yani korkutma psikolojisi. Mesela en son bir haber çıktı. Dedi ki İran işte İsrail'i yüz binler, yüzler birçok bomba atacağız, mahvedeceğiz, yok edeceğiz dedi mesela. Bunlar yüreklere korku salmak için yapılan şeyler. Yoksa onların atacağı füzeler orada karşılık bulmaz yani.
İran halkı ülkesini terk eder mi?
Asla. İran halkı aynı bizim Kuvayi Milliye ruhunda olduğu gibi bir savaş durumunda ülkesini terk etmek şöyle dursun, göğüs göğüse çarpışmaya razı olacak bir halktır. O halkın içerisinde iyi örgütlenmiş olan insanlar var. Farklı mezhepler ve çatışan fikirler olabilir. E, bu çok normaldir yani. Her ülkede olduğu gibi orada da vardır. Muhalifler veya rejim taraftarı olanlar olabilir.
Bunlar çok normal şeyler. Fakat böyle bir şey söz konusu dahi olamaz. İran tamamen ülkesini korur ve kollar. Zaten bugün ayakta olmasının tek sebebi de sahip olduğu teknoloji değil, bu milli duygularla ülkesine sahip çıkmasından kaynaklanıyor.
Evet. Peki böyle devam ederse İsrail yok olur mu?
Evet, İsrail böyle devam ederse yok olur. Bunun iki nedeni var. Birincisi zulüm abad olmaz. Yani devam etmez. Zulm, zulme devam eden bir şeyi çok ettiler.
Çok zulüm ettiler ama ya. Ya o kadar İsrail'deki bebekler, çocuklar, insanlar. Yani bugün gerçekten işler acısı ya.
Evet, o bebeklerin, o masum kadınların, oradan bize haber gönderen o insanların ben hatırlıyorum aç olduklarını, yiyecek bulamadıklarını, yalvardıklarını hatırlıyorum. O ses kayıtları elden ele dolaştı. Herkes duymuştur işte.
Evet.
Ve bu bugünün meselesi değil. Biz hatırlar mısın bilmiyorum. Yıllar önce radyoda bir program yapmıştık. doksan dört saat beş dakika İsrail saldırılarını kınayan bir canlı yayındı.
Yok, hatırlamıyorum.
Birçok, evet, birçok radyo istasyonu bağlanmıştı ve biz o programlarla bir farkındalık oluşturmaya çalışmıştık. Onun gibi daha nice nice acılar yaşattılar bize. Biz ne, ne programlar yaptık, neler neler televizyonlarda, radyolarda hep bununla ilgili bir takım içerikler sunduk insanlara. E şu anda da bunlar yine devam ediyorlar. Yani İran'ı vururken Gazze'yi boş bırakmış değiller kesinlikle. Oradaki saldırılarına da hunharca, canice devam ediyorlar. Bunların iki bin yirmi yedi yılında yok olacağını düşünüyorum ben. Yani önümüzdeki iki yıl içerisinde İsrail diye bir devletin artık var olmayacağını düşünüyorum. Bununla ilgili de bir fikir hocam var. O da Hamas'ın eski lideri Şeyh Ahmet Yasin. Eğer internette araştırırlarsa görürler. O da yine iki bin yirmi yedi tarihini işaret ediyor. Hem de Kur'an-ı Kerim'den referansla kırk yıl bağlantısını kurarak anlatıyor. Onu tavsiye ederim.
Hmm. Amerika bugün döndü, tanker uçaklarını gönderdi. Alani İsrail'e destek veriyor.
Hı hı.
Peki bu şekilde İsrail'in iki yıl sonra biteceğini söylüyorsunuz. Amerika buradan zararla çıkacak.
Yani Amerika'nın İsrail tarafında pek zarar edeceği bir şey yok. Yani İsrail alt üst olsa, paramparça olsa Amerika'ya ne olur ki? Amerika yine kendi, gerçi onun da akıbetini konuşuruz da, İsrail'in yok olmasıyla veya var olmasıyla Amerika'nın hiçbir şeyi yok, bir fonksiyonu yok, icra ettiği bir fonksiyon yok. Yani İsrail orada affedersin bir köpek gibi bütün önüne gelene saldırıyor, saldırmaya devam ediyor. Amerika onun ipini tutuyor. E bir gün kafasını bozarsa veya kaybedenler kulübüne girerse İsrail, onun ipini bırakıverir. Amerika kazananların tarafında yer alır.
Her zaman olduğu gibi.
Her zaman olduğu gibi yani.
Her zaman Amerika kazanıyor ama.
Evet, şu anda öyle görünüyor.
Peki bizim ülkemize bir zararı olur mu bu işin?
Bu İran'la Amerika arasındaki olaya Türkiye hiç kesinlikle müdahale etmez. Türkiye'ye de herhangi bir yansıması da asla olmaz. Türkiye'nin bu çatışmanın yani uzun süreceğini düşünmediğim için söylüyorum bunu. Böyle gelip geçici bir, bir dönem yaşıyoruz yani şu anda. Öyle İran'ın yıkılması da öyle kolay değil. İsrail'in de şu anda hemen hali hazırda bunlardan etkilenmesi o kadar kolay değil. O da kendine göre savunma sistemleri vesairesi var. Dolayısıyla Türkiye'nin katılması, bu işe dahil olması ya da herhangi bir şekilde zarar görmesi söz konusu dahi değildir yani.
Bizim ülkemizde Bayraktar ciddi bir yapılanma oldu. İHA'larımız var, SİHA'larımız var. Ne diyorsun bu konuyla ilgili?
Şimdi o çok önemli bir konu. Şöyle önemli. Şimdi Amerika'nın ve İsrail'in zamanında Türkiye'ye silah sattığını düşünelim. Bunlar uçak olsun, Heron olsun mesela İHA'lar.
Evet.
Biz bu silahları alabilmek için bunlarla iyi geçinmek zorundaydık. Sadece bu bile tek başına yeterli bir neden olayı anlamak için. Türkiye bir ülkeye silah satmışsa o ülke Türkiye ile iyi geçinmek zorundadır. Türkiye yeterince ilaç eğer silah satarsa her sattığı ülkeyle iyi ilişkiler kurması gelir beraberinde. Çünkü o ülkeler buradan yedek parçasını alacaklar, bir şeyini alacaklar. E, Türkiye onun bilgisine sahip, yazılımına sahip. Anlatabildim mi? Amerika mesela bize uzun yıllar uçak sattı. F yüz dörtler vardı mesela bir zamanlar.
Evet.
Babam o uçaklarda çalışmıştı, ben de bilirim. Amerikan sistemini de orada görme fırsatım olmuştu. Mesela o uçaklar bizim ülkemizde üretiliyor olsa ve dışarıya satılıyor olsaydı o zamanın en gözde imparator seviyesinde ya da işte ne denir ona, imparator demeyelim de imparatorluk diyelim daha doğru bir ifade. Türkiye İmparatorluğu olurdu. Şu an Amerikan İmparatorluğu'nu hala yaşıyoruz. Ama onun, onun da dediğim gibi inşallah akıbeti çok iyi olmayacaktır.
Yusuf Bey, söylemek istediği son sözleri alalım.
Yani herkese güzel günler diliyorum, mutluluk diliyorum. Teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için.
Ne demek? Savaşsız bir dünya dinliyorum. Allah'a ısmarladık.